Bugün saat onda Proje Geliştirme Departmanı size yeni konut projeleriyle ilgili bir sunum yapacak Haluk Bey. Ee, sonrasında da saat on birde satış departmanı ile ilgili genel bir durum değerlendirme toplantımız olacak. Ee, öğle yemeğinden sonra da akşama kadar dört ayrı şantiye gezeceksiniz efendim. Haluk Bey. Haluk Bey. Haluk Bey. Haluk Bey!
Bana bir şey mi dediniz?
Yok efendim, ben size bir şey söylemedim. Sadece bir şey anlatıyordum. Siz beni dinlemiyor musunuz?
Yo. Dinliyorum. Dinliyorum da kale almıyorum. Önemli miydi? Bugünkü bütün toplantılarımı iptal et.
N- neden?
Dışarı çıkıyoruz. Ceketini ve o imitasyon çantanı al, beni takip et.
Haluk Bey, Allah aşkına biz nereye gidiyoruz?
Sabah dikkat ettim. Kiralık daire ilanlarına bakıyordunuz.
Evet, yani ben son bir aydır iş yerine yakın bir yerlerde bakıyorum zaten.
Güzel.
Güzel olan nedir?
Aynısından bana da bakacağız.
Neyin aynısından?
Baktığınız kiralık daire. Fiyat önemli değil. Daireyi beğeneyim bana yeter. Hayatımda ilk defa kendime ait bir dairem olacak. O kadar heyecanlıyım ki. Haluk, sen bunu hak ediyorsun.
Ay burası çok güzel. Perdeleri öyle iniyor. Vallahi bayıldım.
Bu evimi beğendiniz.
Ya böyle perdeler ne kadar güzel iniyor aşağı. Vallahi çok beğendim ben.
İğrenç bir ev. Köpek bağlasan durmaz. Tartışmayalım bile. Geç. Wow. Çok iyi. Akşama kadar. Nasıl ev? Ya televizyon falan koydun ya.
Ben mi? E, diğerinde de vardı zaten öyle bir şey.
Ya bırak Allah aşkına, ne vardı ya?
Ya.
Bir de şunu göstereyim.
Bak işte burası çok güzel. Ay şu koltuklara bak. Ne kadar güzel. Koltukta şöyle oturduğum zaman. Sizin gösterdiğiniz eve bakalım. Çok, çok güzel.
Tutuyoruz.